Eski Konya Gölü ve Çevresinin Fiziki Coğrafya Özellikleri. Yüksek Lisans Tezi. Danışman Profesör Doktor Akif Akkuş. Hazırlayan Tahsin Tapur. Konya 1998. Eski Konya Gölü, Konya, Çumra, Karapınar, Ereğli ve Karaman ovalarını içine alan Büyük Konya Kapalı Havzası sınırları içinde bulunmaktadır. Konya Havzası, İç Anadolu bölgesinin orta ve güney kısımlarında yaklaşık 37 derece ile 38 derece kuzey enlemleri ile 32 derece ile 34 derece doğu boylamları arasındadır. Havzanın batısında kuzey-güney doğrultulu Erenler Dağı silsilesine ait tepeler, kuzeyden güneye doğru Takkeli Tepe, Loras Dağı, İlyas Baba Tepe, Alacadağ Tepe, Ulusivri Tepe, Gedikler Tepe bulunur. Güney ve güneydoğusunda Orta Toros Dağları'nın kuzey kesimlerine dahil yüksek dağlar, Hacıbaba Dağı, Bolkar Dağları gibi yer almaktadır. Doğusunda ise Niğde Bor Havzası'ndan bir eşikle ayrılmaktadır. Kuzeyinde Bozdağlar ve Obruk Platosu, kuzeydoğusunda da Karacadağ volkanik kütlesi vardır. Konya Havzası, fiziki coğrafya özellikleri açısından sade görünümlü, etrafı dağlarla çevrili bir kapalı havzadır. Havzanın tabanında Konya, Çumra, Karaman, Ayrancı, Karapınar ve Ereğli ovaları yeri vardır. Bu ovaların ortalama yükseltileri 1000 metre ila 1100 metre arasında değişmektedir. Havzada yer alan ovalar birbirlerinden eşiklerle ayrılmaktadır. Karaman-Çumra ovaları arasında Karadağ volkanik kütlesi, Karapınar Ereğli ovaları arasında yer alan volkanik tepelerde olduğu gibi. Havza jeolojik özellikler açısından çeşitlilik gösterir. Havza tabanında temel formasyonlar olarak Paleozoik, Mesozoik ve Tersiyer yaşlı formasyonlar vardır. Özellikle üst Kretase ve Neojen yaşlı kalkerler hakim formasyonlardır. Bunların üzerinde ise Kuaterner alüvyon dolguları geniş bir örtü deposu halindedir. Eski Konya Gölü'ne ait izler ve bu gölün çeşitli özellikleri göl alanında ve çevresinde görülmektedir. Havzada yazları sıcak ve kurak, kışları sert ve kar yağışlı geçen bozkır yani step iklimi görülür. Bitki örtüsünü genel olarak ilkbahar yağışları ile yeşerip yaz kuraklığı ile solup kuruyan kısa boylu ot toplulukları meydana getirmektedir. Etüt sahasında büyük akarsu ve göllere rastlanmamaktadır. Ancak etrafındaki dağlardan inen sel karakterli dere ve çaylar, Çarşamba Çayı, Meram Çayı, Sille Deresi, İbrala Deresi, Deli Çay, Gödet Çayı, May Deresi gibi Birçoğu eski Konya Gölü'nün bakiyesi olan bataklık ve göllere, Hotamış Gölü ve bataklığı, Aslım Bataklığı, Alakova Bataklığı, Akgöl Bataklığı, Düden Gölü, Timraş Obruğu gibi rastlanmaktadır. Yine Konya Havzası'nın tabanında ise yeraltı suyu taşıyan formasyonlar geniş yer kapladığı için zengin bir yeraltı suyu bulunmaktadır. Konya Havzası topraklarının büyük bir kısmı tuzlu, çorak ve taban suyu yakın olduğu için verimsizdir. Ancak ovanın kenar kısımlarındaki akarsuların getirmiş olduğu malzemeleri bünyesinde bulunduran topraklar ise verimlidir. Konya Havzası toprakları büyük ölçüde tahıl tarımına uygun olduğu için havza Türkiye'nin tahıl ambarı olarak tanınmaktadır. Etüt sahası coğrafi unsurlar açısından zenginlik arz etmektedir. Konya Havzası'nın iklimi, hidrolojisi, toprak, bitki örtüsü, jeolojik, jeomorfolojik özellikleri tetkik edilerek incelenip eski Konya Gölü'ne etkileri üzerinde durulacaktır. Bu çalışmanın amacı Pleistosen Konya Gölü'ne ait unsurlar ile çevresinin fiziki coğrafya özelliklerini incelemektir. Bunu yaparken coğrafi unsurların oluşumunda etkili olan faktörlerin ortaya konulması hedeflenmektedir. Eski Konya Gölü. Pleistosen'deki iklim salınımları neticesinde meydana gelen plüvyal şartlar memleketimizde etkili olmuştur. Buna göre plüvyal şartların nemli ve yağışlı dönemlerinde çok sayıda gölün seviyesinde yükselmeler meydana gelirken birçok havza ve çanakta suların birikmesiyle de plüvyal göller oluşmuştur. Fakat tam buzul çağı ve buzul arası dönemdeki yağış ve sıcaklık şartlarına bağlı olarak göl seviyelerinde değişiklikler meydana gelmiştir. Nemli ve yağışlı dönemlerde göl seviyeleri yükselirken aşırı sıcak ve kurak şartların hakim olduğu buzullar arası dönemde göl seviyeleri çekilmiş, hatta birçok yerde sular çekilerek göl alanı bir ova haline almıştır. Holosen iklim nispeten ılıman ve morfolojik etmenlerin durgun olduğu bir dönemdir. Bu dönemde vadi tabanları ve havzalar alüvyonlarla dolmaya başlamıştır. Plüvyal şartların sona ermesiyle Holosen başlarında göller çekilmeye başlamış ve yüzeye çıkan eski göl tabanları bir ova haline almıştır.
İşte Kuaterner'in nemli devrelerinde Konya Havzası'nda geniş bir göl teşekkül etmiştir. Nitekim Dreissensia ve diğer kabuklu hayvanlar ile höyüklerde karbon 14 metodu ile yapılan araştırmalarda Konya Havzası'nı işgal eden Pleistosen Gölü'nde 1020 veya 1017 metre arasında yer alan üst kıyı taraçası, 1006 ile 1017 metre arasında yer alan ana kıyı taraçası ile 1006 metre altında yer alan bir alt kıyı taraçası yer alır. Bunlardan üst kıyı taraçası en yaşlı göl izlerini taşımaktadır. Roberts'a göre bu üst kıyı taraçasının yaşı 30 bin yıldan daha fazladır. Yine aynı araştırıcıya göre Konya 1 olarak adlandırılmış olan bu kıyı taraçası 1020 ile 1017 metreler arasında kıyı izi bırakmaktadır. Bu dönemde gölün derinliği 15 ile 20 metre arasında değişmektedir. Ana kıyı taraçasında ise Konya 2, Dreissensia fosil ve kavkılar içeren kum ve çakıllar ile beyaz kalkerli marn ve göl dibi fasiyesi ile deltasal fasiyesler görülmektedir. Bu kıyı taraçasında yüksekliği 1004 ile 1014 metre arasında değişen birkaç kısa dalgalanma mevcuttur. Bu taraça serisine ait kum ve çakılların stratigrafik dizisi Karaman'ın kuzeyinde iki set halinde görülmektedir. Bunlardan birincisi Beydili'nin kuzeydoğusunda olup Çakırdağ'ın batı kısmında kalker ile birleşiktir. Bu çevre çapraz tabakalı kalker çakılları içerir. İkincisi ise Kılbasan'ın kuzeydoğusunda yer almakta olup volkanik tüf ve andezitler içermektedir. Bu sedimentler 1004 ve 1007 metre arasında yer alır. Bu dönemde göl 4340 kilometre karelik bir alanı kaplamakta olup derinliği 15 metre civarındadır. Bu göl kalsiyum ve magnezyum bikarbonatları bakımından zengin, alkalen bir göldü. Ayrıca göl suyunun tuzluluğu halen kesin olmamakla birlikte halofit bitkilerinin varlığı gölün tuzlu olduğunu göstermektedir. Bu tuzluluk muhtemelen 0,5 ve 5 gram bölü litre arasında değişir. Bu göl seviyesinin 17 bin yıl önce iklimin kuraklaşması ile büyük ölçüde düştüğünü göstermektedir. Alt kıyı taraçasında Konya 3 ise göl sedimentleri 1006 metre civarından aşağıda depolanmıştır. Bu dönemde göl birbirinden hafif yükseltideki eşiklerle ayrılan birkaç parça şeklinde bölünmüştür.
Holosen'de görülen seviye değişiklikleri minimum olup gölsel sedimentlerin birikimi neredeyse fark edilmemektedir. Bu dönemde görülen bu küçük göller iklimdeki kuraklaşmaya bağlı olarak çekilmiş olup günümüzdeki bakiyeleri Akgöl, Hotamış Gölü ve diğer bataklıklardır. Pleistosen Konya Gölü çevresinde yer alan obruklarla da ilişkili olduğu görülmektedir. Buna göre Obruk Platosu'nun güneyindeki obruklar ile göl tabanındaki çok sayıda düden vasıtasıyla göl suları Tuz Gölü havzasına boşalmıştır. Pleistosen Konya Gölü iklimdeki değişikliklere bağlı olarak Holosen esnasında ve günümüzde de çekilmesini devam ettirmiş, bugün geride birkaç bataklık bırakarak kurumuştur. Konya Gölü'ne ait kıyı izleri. Konya, Karaman, Ereğli ve Karapınar havzalarında Plüvyal Konya Gölü'ne ait kıyı izleri 1020 ila 1012 ve 1006 metre kotlarında görülmektedir. Bu izler havzanın kuzeyinde yoğun olarak görülürken, güneybatı ve güneyinde nispeten ortadan kalkmıştır. Çünkü bu kısımlar alçak ve kısmen bir alüvyon düzlüğü halindedir. Ancak havzanın kuzey kesimleri genellikle kristalin kalkerlerden müteşekkil olan Bozdağların eteklerine ulaştığı için kıyı izlerini pasif falezler şeklinde muhafaza etmektedir. Eski Konya Gölü'nün derinliği 15 ila 20 metre arasında değişmekte olup derinlik güneyden kuzeye doğru artmaktadır. Gölün çekilme safhası da bu şekilde gerçekleşmiştir. Göl güneyden kuzeye doğru bir çekilme meydana getirmiştir. Bugün gölün bakiyesi olan taban depoları ve kıyı kordonları güneyde ince kumlu kıyı depoları iken kuzeyde iri çakıllı ve kumlardan oluşan kıyı depoları şeklindedir. Konya Gölü'ne ait kıyı izleri özellikle havzanın kuzeyinde Kayacık, Tömek, Sarıcalar, Eğribayat köyleri, Konya Aksaray yolunun geçtiği Palaveli Yaylası, Divanlar, Karakaya, Göçü köylerinin doğusu ile İsmil kasabasının doğusunda Merdivenli, Küpbasan, Tavşan Çukuru ve Yeniceoba yaylalarında bariz bir şekilde görülmektedir. Konya-Ankara yolu üzerinde Kayacık'ta kuzeydoğu güneybatı doğrultulu bir kıyı kordonu mevcuttur. Bugün bu kıyı kordonunda inşaat amaçlı kum ocakları işletildiği için yer yer tahrip edilmiştir. Kum depoları niteliğindeki kıyı kordonu içinde çok miktarda Dreissensia fosili parçaları ve kavkılarına rastlanmaktadır. Bu kıyı kordonu Kayacık'tan güneybatıya doğru Konya Havaalanı ve Konya Çimento Fabrikası civarından Meram Çayı dolgularına kadar uzanmaktadır.
Kayacık'ın kuzeyinde ise Tömek, Yukarı Pınarbaşı, Sarıcalar ve Karaömerler köylerinin bulunduğu yerlerde de kıyı şekilleri yan yana ve çok net bir şekilde izlenebilmektedir. Özellikle Eğribayat köyü ile Konya-Ankara karayolu arasında 1020 metre gölünün kıyı kordonu üzerinde açılmış olan kum ocakları buradaki kıyı izleri hakkında bilgi vermektedir. Eğribayat Kızılcakuyu köyleri arasında Bozdağlardan gelen iri taneli pediment dolguları içinde göl dalgaları tarafından aşındırılarak meydana gelmiş olan pasif falezler yer almaktadır. Bunların ova ile birleştiği yerlerde birikinti konileri ve eski göl tabanından Bozdağlara, Akbaşbeli burası, doğru çıkışa başladığı yerde Palaveli Yaylası görülen dalga aşındırması izleri mevcuttur. Divanlar, Karakaya ve Göçü köylerinin doğusunda Bozdağların etek kısımlarında kuzey-güney yönlü falez dizisi yer almaktadır. Bu falezler kristalin kalkerlerden oluşan Bozdağlar masifinin aşındırılması ile yüzeye çıkmıştır. Falezler kuzeybatı ve kuzey sektörlü rüzgarlara bağlı göl dalgaları ve kuzey-güney yönlü kıyı akıntıları ile aşındırılmış olsa gerektir. Burada yer alan birikinti koni ve yelpazeleri ile meskenleşerek kesintiye uğramıştır. Karakaya köyünden Demirkent, diğer adı İsmil'in doğusu ve Merdivenli Yayla, Küpbasan mevkiine kadar uzanan sahada kıyı yarları ve kıyı kordonlarına tekrar rastlanmaktadır. Konya Karapınar yolu üzerinde Derviş Hanı ve Merdivenli Yayla mevkiinde kuzey-güneydoğu yönlü bir kıyı kordonu uzanmaktadır. Kıyı kordonu üzerinde yer alan kum ocakları açılmış ve buralarda Dreissensia fosilleri ve kavkılarına rastlanılmıştır. Küpbasan Yeniceoba yaylaları arasında kuzeydoğu, güneybatı doğrultulu bir sırt uzanmaktadır. Bu sırt şeklinde uzanan yaylanın doğusunda kristalin kalkerler yüzeye çıktığı için burada da 1020 metre yükseklikte pasif bir falez dizisine rastlanmaktadır. Bu falezlerin bulunduğu yerde yer yer karstik kaynak çıkışlarının olduğu görülmektedir. Yarımada şeklindeki uzantının batısında ise kum depolarından meydana gelen kıyı kordonu bulunmaktadır. Kuzey-güneydoğu istikametli kıyı kordonu, Merdivenli Yayla'dan gelen kıyı kordonunun bir devamı gibi görülmekte olup, burası da kum ocağı şeklinde işletildiği için yer yer tahrip olmuştur. Karapınar'ın kuzeyinde özellikle Sultaniye Ovası tabanında eski Konya Gölü depolarına rastlanmaktadır. Kıyı şekillerine ise rastlanmamaktadır. Buna da genç volkanik tüflerin göl kenarında yer alan morfolojik unsurların üzerini maskelemesi üzerine kapatması bu kıyı izlerinin kaybolmasına yol açmıştır.
Aynı durumu Ereğli Havzası'nda da görmek mümkündür. Havzanın batı ve güney kısımlarında yer alan kıyı şekilleri kuzeydeki kıyı şekillerine nazaran iyi gelişememiştir. Yine de bu kesimlerde de yer yer kıyı kordonlarına ve küçük falez dikliklerine rastlanmaktadır. Bu kısımda özellikle Holosen'e ait birikinti formasyonları, Seçme, Karahüyük, May, Çarşamba ve Yağmurlar formasyonları eski göl tabanı üzerine geldiği için buradaki kıyı izlerinin kaybolmasına neden olmuştur. Aynı şekilde güney sınır Kazım Karabekir, Karaman ve Ereğli güneyi ile Karadağ'ın çevresinde aşınma ve birikmelere bağlı olarak göl kıyısı izleri görülememektedir. Konya'nın batısında Meram Çayı'nın birikinti konisi kıyı izlerini büyük ölçüde kapatmıştır. Fakat Yaylapınar, Alakova, Çomaklı, Kaşınhanı, İçeri Çumra, Alibeyhüyü hattı boyunca kıyı kordonlarına rastlanmaktadır. Mesela Kaşınhanı Demiryolu İstasyonu bir kıyı kordonu üzerinde yer almaktadır. Bu hat boyunca Konya Gölü'nün ikinci çekilme safhası olan 1012 metre kotu izleri görülmektedir. Alibeyhöyüğü güneyinde Obruktepe 1171 metre, kuzeyinde bir kıyı izine ait pasif bir falez yer almaktadır. Burası bir koy şeklinde eski Konya Gölü'nün bir körfezi niteliğini taşımaktadır. Burada yer alan pasif falez dizisini meydana getiren neojen kalkerlerdir. Bunlar diklik halinde kalmakta olup üzerleri yağmur ve kar suları ile aşınarak delikli lapya haline almıştır. Obruktepe'nin batı kenarında ise glasiler yer almaktadır. Ova tabanında yer alan izler. Konya Karaman havzalarının tabanında eski Konya Gölü'ne ait izler ise bugün çevreden gelen ve Holosen formasyonlarının ulaşamadığı bataklık alanlar ile göl tabanını ifade eden formasyon, Çumra, Türkmen Camii, Camili, Güvercinlik, Kaşınhanı, Kum Ocağı, Karkın, Konya, Aslımyayla, Göçü, Sakyatan, Hotamış formasyonları grupları yer almaktadır. Daha önce ifade edildiği gibi Pleistosen formasyonları eski Konya Gölü'nün özelliklerini yansıtmaktadır. Ova tabanında yer alan bataklık sahalar eski Konya Gölü'nün en son bakiyeleridir. Bu bataklıkların başlıcaları şunlardır. Hotamış Bataklığı, Arap Bezar'ın Bataklığı, Alakova Bataklığı, Aslım Bataklığı, Akgöl Bataklığı olarak sıralanmaktadır.
Eski Konya Gölü'nün ilk insan yerleşmelerine etkileri. İlk insanların yerleşmeleri yönünden plüvyal göller çeşitli önemler arz etmektedirler. İlk çağ insanlarının genellikle göl kıyısındaki mağaralarda, o dönemde kurumuş ve kurumakta olan göllerin kumsalları ve kıyılarında, alüvyal ovalarda ve su ihtiyacının kolay sağlandığı birikinti konilerinde yerleştikleri tespit edilmiştir. Konya Havzası'nda Pleistosen Konya Gölü'nün çekilmesine bağlı olarak bazı yerleşim yerleri kurulmuştur. Genellikle bu yerleşimler gölün çekildiği kumsal alanların kenarı ile göle katılan çayların meydana getirmiş olduğu birikinti yelpazeleri üzerinde kurulmuştur. Bu tarihi yerleşim yerlerinden Çatalhöyük, Çarşamba Çayı'nın birikinti yelpazesi üzerinde ve eski Konya Gölü kenarında kurulmuştur. O dönemde Çatalhöyük'ün güneyinde geniş göl depolarının yer aldığı verimli düzlükler yer alırken kuzeyinde de eski Konya Gölü hala mevcudiyetini devam ettirmekteydi. Aynı şekilde Karaman yakınlarındaki Can Hasan eski yerleşim yeri Pleistosen Konya Gölü kenarında kurulmuş bir yerleşim merkezi olup burası da İbrala Deresi'nin getirmiş olduğu birikinti yelpazesinin üzerinde kurulmuştur. Her iki yerleşim merkezi de o dönemdeki verimli topraklar olduğu gibi ilk çağ insanlarının temel ihtiyaçlarını karşılamak için de çok uygun yerlerdi. Çünkü göl kıyısında ve bataklık alanlarda bulunan yabani hayvanları avlayarak da geçimlerini sağladıkları gibi verimli düzlüklerde küçük çaplı tarımla da uğraşmaktaydılar. Sonuç: Eski Konya Gölü, Türkiye'nin sübsidans karakterli havzalarından biri olan Konya Havzası üzerinde teşekkül etmiştir. Konya Havzası, Pleistosen'in plüvyal dönemlerinde ortalama derinliği 15 ila 20 metrelik bir gölle kaplanmıştır. Holosen'de plüvyal şartların yavaş yavaş ortadan kalkması ve iklimin kuraklaşması ile göl tedrici olarak kurumaya başlamıştır. Pleistosen'de 1020 ila 1017 metre izohipslerinin sınırlandırdığı alanı kaplayan göl zamanla 1012 ila 1014 metre izohipsine çekilmiştir. En son ise 1006 metre izohipsinin çevrelediği alanlar gölle kaplanmıştır. Bugün havza kenarındaki dağların eteğinde bu göle ait pasif falezler, kıyı setleri, kum depoları ve kıyı kordonları gibi izler yer almaktadır. Günümüzde ise sadece bataklık sahalar, Hotamış, Aslım, Arap Mezarlığı, Alakova bataklıkları gibi göl kenarında kendini göstermektedir. Eski Konya Gölü'nün oluşumunda Pleistosen'deki nemli ve yağışlı iklim şartları yanında havzanın fiziki coğrafya özellikleri de büyük ölçüde etkili olmuştur.
Çünkü havzanın etrafı yüksek dağlarla çevrili olup denizlerle irtibatı kesilmiştir. Havzada Konya Gölü'ne ait izler gün geçtikçe azalmaktadır. Çünkü havzada dış kuvvetlerin tesiriyle aşındırma ve biriktirme faaliyetleri devam etmektedir. Bu nedenle dağların kenarında pasif falezler tahrip olduğu gibi bir kısmının üzeri glasi ve birikinti konileri tarafından örtülmüştür. Ayrıca kıyıdaki kum setleri kum ocakları şeklinde işletildiği için bu depolar tahrip edilmektedir. Eski Konya Gölü ilk çağlarda insanların yerleşmelerini etkilemiş ve Çatalhöyük, Can Hasan gibi yerleşmeler bu gölün kenarında kurulmuştur. Günümüzde ise göl tabanı tahıl tarımına uygun olduğu için havza Türkiye'nin tahıl ambarı niteliğini taşımaktadır.